Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr Leyletul kadri hayrun min elfi şehr Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri Selamun ye hatta matle ili fecri Bismillahirrahmanirrahim İza ca'e nasrullahi veli fet Ve ra'yten nase yeduhulune fi dinillahi effaci Fesebbih bihamni rabbike ve stavfiri İnnehu kâne tevvâbâ Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbi lizzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şümezzana ve rahmetana bi hürmetil Fatiha